Herkese merhaba. Kamu kurumlarıyla yaşadığınız bir sorunda mahkemeye gitmek dışında bir seçeneğiniz daha olduğunu hiç düşünmüş müydünüz? Bugün işte tam da bu konuya dalıyoruz. İdareyle aranızdaki anlaşmazlıkları çözebilecek çok güçlü bir mekanizmayı, Kamu Denetçiliği Kurumu'nu, yani hepimizin bilmesi gereken adıyla Ombudsmanlığı mercek altına alıyoruz. Şöyle bir düşünün, bir belediyenin kararı, bir bakanlığın işlemi ya da herhangi bir idari tavır yüzünden haksızlığa uğradığınızı hissettiğiniz oldu mu? Yahu bu olacak iş değil dediğiniz anlar. Eğer cevabınız evetse, emin olun yalnız değilsiniz ve bu durumla başa çıkmanın sandığınızdan çok daha kolay bir yolu olabilir. Aynen öyle, yanlış duymadınız. O upuzun, masraflı ve yorucu mahkeme süreçlerine girmeden önce vatandaşın yanında duran, tamamen ücretsiz ve hızlı işleyen bir arabulucu var. Gelin şimdi bu kurumu hep birlikte daha yakından tanıyalım. Peki önümüzdeki birkaç dakikada neler konuşacağız? Hızlıca bakalım. Bu kurum nedir, ne işe yarar, mahkemelerden ne farkı var, size ne gibi avantajlar sunuyor, nasıl başvurabilirsiniz ve tabii ki en önemlisi gerçekten sonuç alınıyor mu? Hadi başlayalım. Peki nedir bu sıkça duyduğumuz ombudsman ya da Türkiye'deki resmi adıyla Kamu Denetçiliği Kurumu tam olarak ne iş yapar? En basit haliyle şöyle düşünün. K D K, devletin eylem ve işlemlerini sizin adınıza denetleyen bir kurum. Ama amacı sadece yasaya uyuldu mu diye bakmak değil. Aynı zamanda idarenin adil ve hakkaniyetli davranıp davranmadığını da sorguluyor. Yani bir nevi sizin devlet içindeki avukatınız gibi. Sakın sizi bir başka bürokratik kurum gibi korkutmasın. Burası tam da sizin için var. Ve bu kurum öyle sıradan bir ofis değil. Bakın, buradaki en çarpıcı bilgi şu, ombudsmana başvurmak iki bin on yılından beri anayasal bir hakkımız. Yani bu her vatandaş için güvence altına alınmış temel bir hak. İşte bu da kuruma çok ciddi bir ağırlık ve meşruiyet kazandırıyor. Görev tanımı aslında oldukça net. Kurum sizin şikayetlerinizi alıyor ve sadece kanuna aykırı bir durum var mı diye bakmıyor. İşte önemli fark burada başlıyor. Daha da ileri gidip bu karar adil miydi, hakkaniyetli miydi diye soruyor. Hatta idarenin vatandaşa karşı tutumunu ve davranışlarını bile denetleyebilen yegane kurum diyebiliriz. Şimdi gelelim en kilit karşılaştırmalardan birine. Bir sorun yaşadığınızda neden mahkemeye değil de ombudsmana gidesiniz ki? Ya da tam tersi? İkisini, oyun stilleri birbirinden tamamen farklı iki hakem gibi düşünebiliriz. İşte bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, mahkemeler daha çok kuralın çiğnenip çiğnenmediğine, yani işin hukukiliğine odaklanır. Ombudsman ise hem kurala bakar hem de kararın adil olup olmadığını sorgular. Mahkemeler masraflıyken ombudsmana başvuru tamamen, altını çiziyorum, tamamen ücretsiz. Ve belki de en can alıcı fark, yıllar sürebilen davaların aksine ombudsman başvurunuzu yasal olarak en fazla altı ay içinde sonuçlandırmak zorunda.
Kaynağımızdaki bu ifade konunun özünü çok güzel yakalıyor. Amaç, mahkemelerin yerini almak değil. Amaç, adalete giden yolda eksik kalan parçaları tamamlamak. Yani hukukun bazen yetersiz kaldığı o gri alanlarda hakkaniyeti devreye sokarak sistemi daha adil ve bütüncül bir hale getirmek. Peki, tamam. Tüm bunlar sizin için, benim için ne anlama geliyor? Ombudsman'a başvurmak neden stratejik olarak bu kadar akıllıca bir ilk adım olabilir? Gelin somut faydalarına bakalım. Avantajlar gerçekten çok güçlü. Maliyetinin sıfır olması ve karar sürecinin hızlı olması zaten cepte. Ama en önemlisi, birazdan detaylandıracağımız o muhteşem özellik, dava açma süresini durdurması. Bu onu çok cazip kılıyor. Üstelik bir memurun size karşı sergilediği kaba bir tutum gibi, normalde mahkemeye taşıyamayacağınız konuları bile inceleme yetkisine sahip. Bunu tekrar tekrar vurgulamakta fayda var. Maliyeti kocaman bir sıfır. Başvuru harcı yok, bilirkişi ücreti yok, hiçbir gizli maliyet yok. Yani adalete erişimin önündeki en büyük engellerden biri olan para burada tamamen denklemden çıkmış durumda. Bu sürede laf olsun diye değil, yasal bir zorunluluk. Yani bu sizin konunuzun bürokrasinin dehlizlerinde kaybolmayacağının, altı ay içinde mutlaka ama mutlaka bir sonuca bağlanacağının garantisidir. Bu, mahkeme süreçleriyle kıyaslandığında gerçekten inanılmaz bir hız. İşte bu. Bu özellik resmen oyunun kurallarını değiştiriyor. Düşünün, bir idari işleme karşı dava açmak için altmış gününüz var ve zaman daralıyor. Diyelim ki elli sekizinci gündesiniz. Tam o anda ombudsmana bir başvuru yaptığınızda pat, o altmış günlük kronometre donuyor. Ombudsman kararını verene kadar o kalan iki gününüz sizi bekliyor. Yani ombudsmana başvurarak hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bu yolu denemek tamamen risksiz. Peki, bu kadar avantajdan bahsettik. Bunlardan yararlanmak için ne yapmanız gerekiyor? Süreç aslında oldukça basit ama atlamamanız gereken çok kritik bir ilk adımı var. Kural basit. Ombudsman'a gitmeden önce şikayetçi olduğunuz kuruma diyorsunuz ki, bak burada bir hata var, bunu düzeltmen için sana bir şans veriyorum. O kuruma yazılı olarak başvurup derdinizi anlatıyorsunuz. Kurum size otuz gün içinde hiç cevap vermezse veya verdiği cevap sizi tatmin etmezse, işte o zaman ombudsmanın kapısı size sonuna kadar açık. Bu da çok önemli bir soru. Yani bir şikayette bulunmak için ille de o olaydan doğrudan etkilenmiş olmamız mı lazım? Cevap, hayır, her zaman değil. Bu da bizi menfaat ihlali kuralına ve onun önemli istisnalarına getiriyor. Normalde evet, bir şikayette bulunmak için o idari işlemden kişisel olarak etkilenmeniz, yani bir menfaatinizin ihlal edilmiş olması gerekiyor. Ama ancak, işte o ancak çok önemli, eğer konu insan hakları, temel özgürlükler, kadın veya çocuk hakları gibi bütün toplumu ilgilendiren genel bir mesele ise durum değişiyor. O zaman kişisel olarak etkilenmemiş olsanız bile bir vatandaş olarak şikayette bulunabilirsiniz. Bu da ombudsmanı aynı zamanda güçlü bir sosyal denetim mekanizması haline getiriyor.
Şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi kulağa harika geliyor, değil mi? Ama günün sonunda hepimizin aklındaki tek bir soru var. Peki ombudsman gerçekten işe yarıyor mu? Yani kararları dikkate alınıyor mu? Cevap, işte bu etkileyici rakamda saklı. Ombudsmanın kararları yasal olarak bağlayıcı değil. Bunlar birer tavsiye. Ama buna rağmen kamu kurumları bu tavsiyelere yüzde yetmişin üzerinde bir oranda uyuyor. Bu, kurumun ciddiye alındığının ve gerçek bir etki yarattığının en net kanıtı. Bu grafikse çok ama çok ilginç bir durumu gözler önüne seriyor. Yapılan bir araştırmaya göre vatandaşların yüzde yetmişinden fazlası bu yolu kullanmaya sıcak bakarken hukukçuların sadece yarısı bu konuda istekli. Bu da bize neyi gösteriyor olabilir? Belki de bu güçlü silah hukuk camiasında bile henüz tam olarak keşfedilmemiş bir potansiyele sahip. Kısacası elimizde vatandaş için tasarlanmış, ücretsiz, hızlı ve şaşırtıcı derecede etkili bir mekanizma var. Ama anlaşılan o ki potansiyelinin tamamı henüz kullanılmıyor. İşte bu aracı bilmek ve gerektiğinde nasıl kullanacağını anlamak aslında her birimiz için çok önemli bir güç demek. Ve kapanışı da sizi üzerinde düşündürecek bir soruyla yapalım. Eğer asıl amaç adaletin yerini bulmasıysa, yani hakkaniyetse, yüzde yetmiş oranında uygulanan bir tavsiye kararı, bazen yıllar sonra çıkan ve belki de uygulanmayan bir mahkeme kararından daha güçlü olamaz mı? Bu soru, ombudsmanın sistemdeki yerini ve önemini bir kez daha düşünmemizi sağlıyor.